Eski eve gidiyoruz. Çınarlı Sokağa.
Merhaba.
Merhaba.
Sencer Bey'le görüşecektim.
Randevunuz var mıydı?
Yok.
O zaman görüşemezsiniz.
Ee, Nehir'in babasıyım ben. Ee, öyle deseniz kızlarımız aynı okulda okuyor. Dilara, Nehir, arkadaşlar.
Biraz bekleteceğim sizi. Buyurun, Sencer Bey sizi bekliyor.
Sağ olun.
Sencer Bey, misafiriniz geldi.
Gelsin.
Buyurun.
Buyurun oturun. Demek Nehir'in babası sensin.
Evet.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Kusura bakmayın Sencer Bey. Şaşıracaksınız. Biliyorum biraz da ani olacak ama size bir şey sormam lazım.
Seni dinliyorum.
Yıllar önce kızınızın kaybolduğu doğru mu? Bu konuda bazı şeyler biliyorum.
Ne, Nehir?
Asu Hanım?
S- senin ne işin var burada?
Ee, biz artık burada yaşıyoruz. Yiğit amca burada kalabileceğimizi söylemişti.
Yiğit mi?
Evet, Celil amcayı ziyarete gittiğimiz zaman onunla karşılaştık. O da burada yaşayabileceğimizi söyledi. İçeri gelmek ister misiniz? Asu Hanım iyi misiniz? Su getirmemi ister misiniz?
Bak, benim zamanım çok değerli. Ne söyleyeceksen çabuk söyle.
Kızınızın on bir yıl önce kaybolduğunu duydum.
Yanlış duymuşsun.
Yanlış mı?
Evet. Çünkü o kaybolmadı. Öldü. Ayrıca sana ne bundan?
Hayır Sencer Bey. O ölmedi. Yaşıyor.
İyi misiniz?
Buyurun.
Anneciğim, hani ben sana bahsetmiştim ya, Dilara'nın annesi Asu Hanım.
Aa, hoş geldiniz hanımefendi.
Bu evde kalmanıza Yiğit mi izin verdi?
Evet, hamile olduğumu görünce sağ olsun oturabilirsiniz dedi.
Bu, burası?
Orası Yiğit Bey'in abinin odasıymış. Eşyaları varmış, kilitli. Biz de hiç girmedik.
Bu, bu evde kalamazsınız.
Efendim?
Bu evde kalamazsınız dedim.
Ama Yiğit Bey dedi ki...
Yiğit'in ne dediği önemli değil. Bu ev benimdi, hala da benim. Anılarıma dokunmanıza izin veremem.
Ama hanımefendi nereye gidelim böyle halimizi görüyorsunuz çoluk çocuk.
Siz, siz evi boşaltın, ben ev tutacak parayı size gönderirim.
Teşekkür ederiz ama biz dilenci değiliz. Paranız sizde kalsın. Biz yarın evi boşaltırız.
Ee, Nehir'cim sen e, istersen büyüklerin işine karışma. Gönlünden kopmuş verecek kadıncağız.
Kimsenin parasına muhtaç değiliz biz. Babam yarın kalacak bir yer ayarlar bize. Şimdi lütfen buradan gider misiniz? Artık gidin lütfen.